Evet. TBMM açıldığı sırada ülkede tek düzenli ordu askeri birlik doğuda Kazım Karabekir'in 15. Kolordu Komutanlığı'ydı. Hatırlayın, tekrar tekrar üstüne basa basa söyledik. Bu B harfi olan kim? Evet, dur bakalım. Şu isimleri düzgün yazmayanların hepsini bir dersten atayım hele, kimlermiş.
Öğretmen B Emir mi?
Ben bakacağım, kimse gitti.
Hocam
Öğretmenim YouTube'a göndermeyin. Göndermeyin ne olursunuz.
Bakayım.
O yüzden kapatıyorlar. Adlarını değiştiriyorlar.
Tuğba Okyay, sen dersten çıktın.
Öğretmenim Tuğba Okyay. Benim ismim de zaten böyleydi ki.
Sen yok ne kızım?
Tamam.
Öğretmenim işte kısaltılmışını yazmış.
Öğretmenim ben Berat yazdım. Bir sıkıntı olur mu?
Yok, olmaz.
Hocam
İsmini bir daha değiştiren olursa ciddi, çok ciddi manada söylüyorum, dersten atarım. Başlıyorum derse tekrardan.
Öğretmenim bazen benim abimin tabletinden giriyorum. İsmimi yine de değiştirsem de bazen eski haline dönüyor.
Haydi başlıyorum. Sesleri kesiyorum ve başlıyorum artık tekrardan. Evet. Birinci Dünya Savaşı'nda TBMM açıldığı sırada ülkede tek düzenli ordu ya da askeri birlik doğuda bulunan Kazım Karabekir, altını çiziyorum. Kutuya alıyorum. Önemlidir. Kazım Karabekir komutasındaki 15. Kolordu'ydu. Bunun dışında askeri birlikler Mondros Ateşkes Antlaşması gereğiyle terhis edilmişti. Kısacası dağılmıştı demiştik. Batı'da Yunanlara karşı, güneyde ise Fransızlara karşı Kuvayi Milliye Birlikleri. Kuvayi Milliye Birlikleri halkın kendi başına bulunduğu bölgeyi savunması demektir. Kuvayi Milliye Birlikleri halkın bulunduğu bölgeyi savunması demektir. Düzenli ordu değildir ama düzenli ordunun ilk adımıdır.
TBMM 1920 sonlarında Kuvayi Milliye Birliklerini kaldırıp düzenli orduyu kurmaya karar verdi ve bunun başlıca nedenleri niçin düzenli ordu kurulmuş? Bakalım. 1. Kuvayi Milliye Birlikleri düşmanla başarıyla savaşıyordu. Ancak durdurup yurttan atamıyordu. Çoğu zaman görevlendirilen değerli komutanlar dinlemiyorlardı ve Kuvayi Milliye Birliklerinin yeterli askeri birliklerinin bilgisi ve birikimi yoktu. Hatta ağır silahları da kullanamadıkları için biz bunları dedik ki Kuvayi Milliye Birliklerine son verelim, bunları düzenli ordu adında toplayalım. Hatta günümüzdeki Mehmetçik kelimesi bu düzenli ordudan gelmektedir. Milli mücadelede cepheler. 1. Batı cephesi. En çok, bak Batı cephesi. En çok savaşın olduğu cephe. Neymiş demek ki? En çok savaşın olduğu cephe hangisiymiş? Batı cephesiymiş. Devam edelim. Doğu cephesi. Doğu cephesi. Buradan kim vardı? Kazım Karabekir. Devam ediyorum. Ve Güney cephesi. Şimdi bu cepheleri bir önce kısaca bir bilelim. Batı cephesinde biz kimlerle savaşıyorduk? Yunanistan'la.
İsmet İnönü.
İsmet İnönü.
Kimle savaşıyorduk dedim. Doğu cephesinde Ermenistan'la.
Ermeniler.
Ermeniler.
Güney cephesinde Fransız,
Fransız, İtalyan,
İtalya,
İngiltere
İngiltere,
ile savaştık.
İngiltere ile savaşıyoruz. Bakın en çok savaştığımız yer Batı cephesi Yunanistan'da. Hatta burada 1, 2 İnönü Savaşları.
Öğretmenim Yunanistan'la yapıyorduk bu savaşı ve kazanıyorduk.
Bekle. 2 Eskişehir,
Kaybetmiştik.
Konya, Ve son olarak Büyük Taarruz.
Kazandık.
Sakarya en son ile
Sonra büyük taarruz.
Büyük Taarruz'la biz düşmanı ülkeden atıyoruz. Doğuda Ermenistan ile savaşıyoruz ve güneyde ise Fransız, İtalya, İngiltere ile biz savaşıyoruz. Bakın batıda çok savaş olmasının nedeni Yunanistan'ı destekleyen bir ülke var ve bu ülke İngiltere'dir. İngiltere Yunanistan'ı çok desteklediği için burası savaşlar daha fazla oluyor. Devam edelim bakalım daha neler çıkacak karşımıza. Düzenli ordu savaşmıştır. Yunanlara karşı savaşılmıştır. Komutanı İsmet İnönü ve Atatürk'tür. Ve Batı cephesinin sonunda Lozan Antlaşması imzalanmıştır. Doğu cephesi Kazım Karabekir komutasında düzenli ordu Ermenilere karşı savaşmıştır. Görmüş Antlaşması imzalanmıştır. Güney cephesinde ise Kuvayi Milliye Birlikleri savaşmıştır. Fransa ile savaşmıştır. Sonunda Ankara Antlaşması imzalanmıştır. Şu tabloyu olduğu gibi defterinize geçirmenizi istiyorum.
Sadece bu tablo ve haritayı mı?
Şimdi mi?
Hocam tam sorduğumda gidiyorsunuz.
Hocam.
Nasıl?
Tam bir şey soruyorum, yok oluyorsunuz.
Ben buradayım burada.
Hani?
Biz göremiyoruz.
He.
Hoca fotoğraf.
Hocam sadece bu ve Türkiye haritasını mı yazıyoruz?
Yok canım, bütün sayfaları yazıyorsunuz.
Ya hocam bazılarını yazdık biz.
Emir Bey, ben niye bütün sayfaları anlatıyorum boğazım çıkana kadar? Sen yazsan çok mu olur?
Hocam kaç sayfa?
Bilmiyorum. Bak atınca görürsün.
Aha hocam vallahi attınız. Ben gördüm attınız.
Hani?
Evet. Doğu
Benim yapmamız için kaç
dinle, dinle. Bütün sesler kapansın. Evet. Doğu cephesi. Doğu cephesinde bakalım neler var neler yok. Ermeniler Sevr Antlaşması'ndan sonra kendilerine vaat edilen toprakları almak üzere harekete geçtiler. Ermeni işgallerinin başlaması ve bölgedeki Türkleri katletmeye başlamaları üzerine TBMM
Nisa.
TBMM onaylanmasıyla harekete geçen Kazım Karabekir kimleri yenmiştir?
Ermenileri.
Ermenileri yenmiştir.
Öğretmenim pardon, birden baktım yanlışlıkla çizmişim. Sonra sildim öğretmenim.
Kamış, Kars, Iğdır kurtarılmış ve Ermeniler barış istemiştir. Ermenilerin de barış yapılması sonucu Gümrü Antlaşması imzalanmıştır. Güney Cephesi Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Hatay, Adana, Mersin, Antep, Urfa, Maraş bölgeleri Fransızlar tarafından işgal edilmiştir. Fransızların bölgeye getirdiği Ermenilerin bölgede katliamlara girişmesi üzerine bölge halkı silahlı direnişe geçmiş, Fransızlar Maraş ve Urfa'dan çıkartılmıştır. Antep'te ise uzun süre kahramanca direnmiştir. Adana ve Osmaniye'de yenilgilere uğrayan Fransızlar Türklerle baş edemeyeceklerini anlamışlardır. Batı cephesinde Yunanlar Sakarya Savaşı'nın yenmesi üzerine Fransa ile TBMM arasında Ankara Antlaşması imzalanmış ve Güney cephesi kapanmıştır. Geldik en önemli cepheye. Biz bu cepheye de ne diyoruz? Batı cephesi, savaşların en çok yaşandığı cephe. Kurtuluş Savaşı yıllarında en zorlu mücadelelerin verildiği Batı cephesidir. Kısaca özetlemek gerekirse bu cephede Yunan birlikleriyle savaşılmıştır. Yunan birliklerinin destekçisi kimdi unutmayın.
İngiltere.
İngiltere. Hatta Lozan Antlaşması'nda Yunanistan yerine İngiltere katılıyor. Batı Cephesi savaşları 15 Mayıs 1919'da Yunanların İzmir işgaliyle başlamış, 11 Ekim 1922'de imzalanan Mudanya Mütakeresi, buna kısacası Mudanya Antlaşması da diyebilirsiniz, devam etmiştir. Başlangıçta Kuvayi Milliye Birlikleri ile karşı, evet, bu tahtayla oynayan kişi.
Hocam nerelere gittiniz?
Ben gitmedim.
Aa, bitti.
Yo, ben gitmedim. Sizin o şahs değer arkadaşlarınızdan bir tanesi akıllı tahtayla oynadı. Ben onu yakalarsam.
Hocam.
Oynayabiliyor mu öğretmenim?
Nasıl becermiş oynamayı?
Evet.
Bence Muhammed yaptı.
Dinle.
Öğretmenim Muhammed kim?
Dinle.
Bizim sınıftan mı?
Dinle. Dinle.
Kurtuluş Savaşı yıllarında en zorlu mücadelelerin verdiği cephe neydi? Batı cephesiydi ve en çok Yunanistan'la savaşmıştık. Yunanistanların destekleyicisi de İngiltere olmuştu. Başlangıçta Kuvayi Milliye Birlikleri ile karşı konulduğu için istenilen başarılar elde edilememişti. Dağınık ve düzensiz haldeki Kuvayi Milliye Birliklerini ne yapmışız? Kaldırdık, onun yerine düzenli orduya geçtik. Düzenli ordunun kurulması ile beraber istenilen başarılar gelmeye başlıyor. Evet. 6 ile 10 Ocak arası 1921'de 1. İnönü Savaşı yapılıyor. 1. İnönü Savaşı İnönü Tepesi'nin olduğu yerde gerçekleştiği için buna İnönü Zaferi diyoruz. Sonra 2. İnönü Zaferi geliyor. Hatta bu savaşların komutanı İsmet Paşa olduğu için bu
Adı İnönü olmuş.
dinle. Bu savaşlarda başarılar elde ettiği için İsmet Paşa'ya İnönü soyadı oradan verilmiştir. Unutmayın.
İnönü Eskişehir'in bir tane şehri miydi?
İlçesidir.
Ay pardon, ilçesi.
Ne? Devam ediyorum. Kütahya Eskişehir Savaşları düzenli ordu, tamam mı? İki başarıyı üst üste kazanınca, bu ikisini kazanınca Kütahya ve Eskişehir dolaylarında ne yapıyor? Taarruza kalkıyor ve bu savaşta yeniliyor. Zaten Batı cephesinde yenilgi aldığımız tek savaş Eskişehir Kütahya savaşlarıdır. Devam ediyoruz.
Savaş mı?
Ne?
Tek bir savaş.
Devam ediyorum. Tekalifi Milli Emirleri. Birinci İnönü ve ikinci İnönü savaşlarından sonra ne yapılıyor biliyor musunuz? Savaşlar yapılıp Erzurum, pardon, Kütahya ve Eskişehir savaşları sonucunda ülkede tekrar bir kaos yaşanıyor. Çoğu milletvekilleri ve o dönemin padişah yanlıları şey diyor. Kalkıp diyor ki düzenli orduya geçtik, bizi yıkacaktır. O dönemde Mustafa Kemal'e güvenmeyen insanlar Mustafa Kemal'i başkomutan yapmak istiyor. Hatta bütün başarısızlıkları Mustafa Kemal'e yıkmak istiyor. Tabi Mustafa Kemal ne yapıyor? Bilen var mı?
Evet. Mustafa Kemal'e TBMM diyor ki Mustafa Kemal sen artık başkomutansın. Bu saatten sonra sen bir komutansın. Hatırlayın. Hatırlayın. Mustafa Kemal nerede askerlikten istifa etmişti?
Amasya Genelgesi.
İşte Amasya Genelgesi'nden sonra tekrar komutan olarak göreve başlıyor. Ve başlar başlamaz Tekalifi Milliye emirlerini getiriyor. Bu Tekalifi Milliye emirleri nelerdir? Bakalım nelermiş. Mustafa Kemal Türk ordusunun yeni bir muharebeye yani Sakarya Savaşı'na hızlı ve hızlı bir şekilde hazırlamak için ne yapıyor? Önce TBMM'den başkomutan yetkisini alıyor. Daha sonra Tekalifi Milli Emirleri yani milli yükümlülükler denilen bildirimleri yayınlıyor. Devam ediyorum. Bakın
Bugün, yarın, bir gün. Dün, bugün, bugün, bugün.
son sesi kapat her kimse.
Nisa.
Dinle. Evet, şurada Tekalifi Milli Emirlerin bazıları yazmış. Her ev bir kat çamaşır, bir çift çorap, bir çarık. Yani kısa bak düşünün, ordumuzda silah eksikken Mustafa Kemal neleri düşünüyor? İnsan ve hayvan yiyecekleri %40'ı teslim edilecek. Ulaşım araçları ayda bir defa olmak üzere 100 kilometre kullanılacaktır. Ordunun ihtiyacı olan terk edilmiş bütün mallara el konulacaktır. Yani kısacası hemen orduyu toparlayıp Sakarya Savaşı'na hazırlamak istiyor. Sakarya Savaşı. Yunanlar ise Türk ordusunun savunmasını kırıp Ankara'yı işgal edip ne yapmak istiyor? Türk ordusunu dağıtmak istiyor ve bu dağıtmak için 23 Ağustos 1921'de ne yapıyor? Taarruza başlıyor, yani saldırı. Mustafa Kemal ne yapıyor? Mustafa Kemal orada çok güzel bir söz söylüyor. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır diyor. O satı bütün vatandır. Yani diyor ki biz sadece bir yeri savunmayacağız. Bütün yerleri savunacağız. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. Yani bir yeri değil, biz bütün yerleri ne yapacağız? Bütün yerleri savunacağız.
Alacağız.
Evet. Ve bu sözüyle beraber ne oluyor? Savaşın stratejisi ve gidişatı değişmeye başlıyor.
Bu savunma ile Yunanlar taarruzları durdurulmuş, Türk ordusuna karşı taarruzları ile Yunan ordusu Sakarya'nın batısına kadar çekilmiştir. Evet, Sakarya Savaşı'ndan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi Mustafa Kemal'e Gazi ve Mareşallik unvanları veriliyor. Son savaşımız Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Düşman henüz yurttan çıkarılmadığı için Mustafa Kemal başkomutanlık görevini uzatarak bir yıl boyunca son hamle için hazırlıklar yapmaya başladı. Doğu ve Güney cephesindeki birlikleri ne yapmıştır? Batıya getirmiştir. Hazırlıklar gizlilik içinde yapılmış. 26 Ağustos'ta başlatılan taarruz ile düşman menzilleri terk ederek geri çekilmeye başlamıştır. 30 Ağustos'ta yapılan Dumlupınar, diğer ismi Başkomutanlık Meydan Muharebesi ile Yunan ordusu ağır bir yenilgi alarak Mustafa Kemal'in söylediği çok güzel bir söz daha var. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri sözüyle ne yapıyor? Mustafa Kemal bütün Yunan ordusunu denize döküp biz ne yapıyoruz? Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ni kazanıyoruz. Ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nden sonra 30 Ağustos her sene kutlanır. 30 Ağustos nedir?
Zafer Bayramı.
Zafer.
Zafer Bayramı.
Mudanya Ateşkes, tabi Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nden sonra Mudanya Antlaşması yapılıyor. Türk yurdu Yunanlara karşı ne yapıyor? Temizleniyor. Ateşkes görüşmelerinin ağırlık noktası Doğu Trakya'nın boşaltılması ilki ise bütün vatan ne yapıyor? TBMM'ye teslim ediliyor. Türk Kurtuluş Savaşı bütün dünyada kabul ediliyor. Tabi bundan sonra artık ne yapıyor? Savaşlar bitiyor. Yerine antlaşmalar yani diplomasi dediğimiz kısma geçiyoruz. Lozan Barış Antlaşması, Türkiye'nin bağımsızlığı ve misak-ı milli kararları İtilaf Devletleri tarafından kabul edilmiş. Sevr Antlaşması, Lozan Antlaşması ile birlikte geçersiz duruma gelmiştir. Kapitülasyonlar kaldırılmıştır. Ekonomik özgürlüğümüze kavuşmuşuz. Rumlar ve Ermenilerin topraklarımız üzerindeki iddiaları sona ermiştir.